Özal dedi ki arkadaşlar dedi basın mensupları çıksın ben dedi hakemlerle dertleşeceğim. Arkadaşlar dedi ya ben dedi şu anda Cumhurbaşkanıyım. Atatürk Barajı'na günde bilmem kaç milyon dolar para gidiyor dedi. Ve dedi ben dedi çok eleştirildim dedi. Bu parayı verirken. Beni eleştirenler dedi siyasetten rakiplerim dedi. O para verilir mi işte enflasyon artıyor. Arkadaşlar dedi yıllar geçecek petrol metrol hikaye olacak. Şu anda İran, Irak savaş yaparken ben eğer Atatürk Barajı'nı bitirmezsem bu barajı bana bitirttirmezler. Bunu benim rakiplerim de biliyor. Siz bu barajın nimetini silah olarak petrolden fazla kullanacaksınız dedi adam. Bunu dediği zaman ben hakemdim sevgili Şansal. Bugün bu kavganın arkasındaki büyük etken sudur. Niye biliyor musun? Bütün oralar kurtuldu. Doğu kurtuldu. Suyla kurtuldu. Suyu biz vermezsek hepsi bize mahkumlar. Amerika oralara hakim olmak için bunu engellemek lazım. Bu tehdidi elimizden alması lazım. Ama biz ufak ufak oyunlarla işte siyasette ne yaparız? Onu mu yaparız? Bunu mu yaparız? Ya olacak şey değil ya sevgili Şansal ya. Neyi kaçırıyorsunuz abi Türkiye'de? Hangi koltuğu kaçırıyorsunuz ya? Kim kaçırmış şimdiye kadar? Mal sahibi, mülk sahibi, hani bunun ilk sahibi şarkı bile var. Yok ya bu ülkede olmazsan zaten yoksun. Bir asker ülkeydik. Biz asker bir ülkeydik.
Gene öyleyiz hocam, merak etme.
Ben askere gene güveniyorum, her zaman güveniyorum abi.
Hepimiz güveniyoruz.
Ama abi askeri rahat bırakalım abi. Askeri polisi rahat bırakalım sevgili Şansal. Fazla cin olmayalım. Benim basınımın içinde adamlarım var. Onların, şerefsizlerin kalemşörleri var. Televizyonlarda konuşanları var. Türk insanları biliyor onları.
Elbette var canım.
Biliyorlar onları Türk insanları. Yarın kim benim aleyhime yazarsa onlar onlar işte. Veya konuşursa. Öyle de akıllılar ki. Hepsi tezkereye hayır diyorlardı. Şimdi kına yaksınlar arkalarına. O gün oraya girseydik bittiydi iş. Tereyağı gibiydi. 40 sene uğraşmıştık. Nereden çıkmadı? Politikacıdan. Politikacıdan. Askerimin başındaki bir gün evvel mecburduk deseydi gene çıkardı. Ama askerimin başındaki o zaman politikti abi, çok şeydi. Demokrat bir genelkurmay başkanıydı. Kodun mu oturtanı değildi. Büyük Anıt Paşa inşallah, inşallah kendinden beklenilenleri boşa çıkarmaz. Abi içeride de dışarıda da düşmanım var. Atatürk bunu yıllarca söylemiş. Adamın o gün söyledikleri bugün olduğu gibi çıkıyor ya. Müneccim miydi bu adam? Yok, karaktersizleri biliyordu da ondan. Bu kadar basit. Şerefsizleri iyi tanıyordu.
Ne şehitler ölür ne vatan bölünür. Yani hakikaten.
Sevgili Şansal, o da yanlış ya. Bağırıyoruz vatan bölünmez. Şeye benziyor bu ya. Hani teknik direktöre sahip çıkıyorum deyince teknik direktörü kovuyorsun.
Bölünmez hocam vatan.
Hiç söylemeyeceksin abi bölünmez filan diye ya.
Bölünmez abi.
Hiç bahsetmeyeceksin.
Vatan bölünmez.
Hiç bahsetmeyeceksin.
Ha o doğru. O doğru. Çünkü nasıl olsa bölünmez.
Hiç bahsetmeyeceksin. Yalnız tabii bahsetmez derken sebepleri ve arzları iyi bileceksin.
Yedi düvel gelmiş bölememiş hocam.
1972'de Diyarbakır'a top oynamaya gittiğimizde yanılabilirim. Birincilikte Diyarbakır 72-73 olabilir. Başkentimize hoş geldiniz diye karşılanıyorduk sevgili Şansal. Ankara'ya geldiğimde gülüyorlardı bunları anlatırken ben. 72. Biz Ankara'da tef çaldık. İstanbul'da tef çaldık. Göremedik gerçekleri. Gerçekleri hep kapattık sevgili Şansal. Hayatımızdaki Türk olarak en büyük hatamız o. Ne diyor Amerikalı? Bunlar diyor iki gün üzülürler, üçüncü günü bunlar giderler diyor. Çuval geçirdiler kafamıza, çuval. Sevgili Şansal. Geçirsene bir tane Amerikalı subayın kafasına çuval. Ne yapıyor sana? Dünyayı kafana geçirir.
Neyse moralleri daha fazla yıpratmayalım hocam.
Abi tamam da sevgili Şansal bir de bir pardon diyeceksin ya.
Diyeceğiz hocam bu pardonu. Uysal atın çiftesi pek olurmuş biliyorsun, evet hocam.
Allah aşkına.
Ben buna inanıyorum.
Abi ben askere güveniyorum bir tek. İnşallah asker askerliğini yapar.
Biz de güveniyoruz.
Bu sefer yapar asker askerliğini.
Asker askerliğini şu dakikada yapıyor hocam. Şu dakikada orada çatışma var.
Asker askerliğini yapıyor da askeri bağlamışsın elini kolunu abi.
Hocam
Askere soruşturma açıyorsun. Askere savcıya yazı yazıyor. Bilmem ne yapıyor. Böyle bir askerlik olur mu abi ya? Polisini kilitliyorsun. E nasıl bir iş bu abi ya? Asker askerliğini yapacak. Polis polisini yapacak. Yapmayacak. AB onu isteyecek. AB bir de bari krem istesin de kremden gelsin. Bir de krem verelim AB'ye de fazla acıtmasınlar.
biz tamam hocam, krema mırema girme.
Sevgili Şansal, oraya geldik. Oraya geldik, kreme geldik. Bir de onu verelim, rahatlayalım. Sonra da derler ki ya ne kadar ambasi konuşuluyor ya. Bırakın bu işleri abi ya. Bırakın böyle oynamayı abi, oynamayı balık gibi. Şöyle bir gidin ya, düz görelim ya. Bir şeyler söyleyin abi insanlara. Türk insanı televizyonu açıyor, bir şey yok ya, bir şey söylemiyor ya. Çünkü bir şey söylenirse öbür taraftan bir şey çıkacak. Bağlanmışsın. Sen şimdi söyle. Vallahi içimden hiç top konuşmak gelmiyor. Yani gösterelim şu maçları arkalı önlü. Bilmem ne gidelim abi. Yani top top konuşulacak durum değil zaten ya sevgili Şansal.
Oradaki o çocukların anneleri, babaları böyle bir şey var mı ya? Herif senden gerilla savaşı yapıyor, sen bilmem ne yapıyorsun. Abi sen hala da bilmem yabancıya yatırım yapalım abi yapalım da sen oraya aynı şekilde gerilla yıllardır abi yetiştirmemişsin. O herif ne yapıyor dağda? Sen ne yapıyorsun abi? Almışsın asteğmen, teğmen, yüzbaşı, hadi ordudakiler ayrı. Ya iki gün evvel halde limon satan çocuk, yolda bilmem ne yapan çocuk ne anlar silahtan abi? Adamı alıyorsun, teröristin karşısına çıkarıyorsun.
Hocam yetiştiriyorlar oradaki komando birliği hocam.
Abi değil, ne komando birlikleri.
Komando birliği.
Abi komando birliği de olmaz. Özel harekat timi yapacaksın. Özel hareket timlerini kaldırdılar biliyorsun. İşlerine gelmedi. Niye?
Hocam, hocam,
Abi ben sana bir şey söyleyeyim. Adamlar ne yapıyorlar biliyor musun? Şimdi bak ben sana onu söyleyeyim. Gidiyormuşsun abi oraya teröriste. Herifler ateş ediyor terörist. Bizimkiler patır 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 sayıyorlar. Diyorlarmış ki acemi birlikleri geldi. Ateş ediyorlar. Bizden ateş cevap yok veya tık diye bir ateş var. Allah diyorlarmış yandık. Bilen geldi. Bileni yollayacaksın abi. Patır patır saymakla adam ölmez abi. Tek noktaya ateş edeceksin. Senin çocukları oraya göndermekle olmaz abi ya.
hocam.
Bu işin profesyonellerini göndereceksin. Yıllarca ne yaptık abi ya? Allah'ını seversen Şansal ya. Ne yaptık abi yıllarca ya? Ne kısa vadede bir bok var, affedersin bir halt var, ne uzun vadede.
Efendim?
İnsan bir şey yapar abi, olacak şey değil ya.
Evet.
Her gün cenaze kalkıyor abi. Politikacılar iki demeç veriyorlar.
Bugün Osman Pamukoğlu Paşa'yı dinledim. Ekrana yapışıyordu. Bak ekrana yapışıyordu. Evde böyle. Karı koca ekrana yapışıyordu.
Ama istemiyorlar onların konuşmalarını. Sevgili Şansal, adamlar gerçekleri söylüyorlar. Ya karşıdaki düşmandan korkmuyorum sevgili Şansal ya.
Bir başkadır benim memleketim hocam.
Benim için tehlikeli arkadaki adam abi, arkamdan vuruluyorum ben ya.
Bir başkadır benim memleketim. Bizi hocam bütün Avrupa dünya birleşmiş bitirememiş. Bu iş mi bitirecek bizi?
Biz kendimiz bitiririz bizi.
Hadi ya. Sen de boş versene. Kimse bitiremez bizi hocam.
Ki menfaat uğruna bitiririz abi.
Kimse bitiremez. Ha. Yedi düvel birleşmiş gelmiş hocam.
Ya askerinle oynamaya kalktın sevgili Şansal ya, gerçek işte ya, bak askerine oynamaya kalktın ya.
Ya.
Askerine savcılara yazı yazıldı. Savcılara yazı yazdırdın. Polisin askerini savcılarla oynattın ya. Siyasete sokmaya kalktın abi askeri. Ben asker ülkeyim diyorsun.
Hocam. İstersen